Ben bu aralar ataktayım. Dikkat ediyorsan kardeşim.
Evet evet.
<laughs> Şey anlamında, pres anlamında falan da o bazen kötü oluyor da bazen de güzel oluyor ya.
Ben
Hele de var ya yeni işte rakip olunca bayağı şaşırıyor. Sen şimdi çözdüğün için şey yapmıyorsun. Dondu. Aha gitti kötü.
he
Değil mi? Gitmedi.
yo. Carlos orta yapar mı? Bir kafa gelir mi? Oh be.
Oğlum Neymar. Lan çıkmadı ha.
Aha çıkmadı. Senden çıksa keşke. Patrick Vieira'ydı içerideki de ya.
Ya. Şeyin pasları da harika var ya Neymar'ın. Tam pasör ya adam. Uf.
Bence çek çekecektin sağına R iki vuracaktın abi orada.
Ya şey uzaktı ya biraz.
Bilmiyorum da Neymar yani tam. Oh be. Alaba.
Daha vururuz ya Neymar'la.
Gerrard açtı oyunu.
Neymar görüyor musun? Nedved'den daha etkili.
Evet.
İçeri sokuluyor çünkü ya. O adamın S G K, özellikle buradaki S G K'nın içeri sokulması lazım abi. Of, girer mi? <laughs> Alaba da çok acayip bir adam ya.
Alab Alaba'ya bak ya.
Alaba'yı ben çok beğeniyorum. Yani orada sol bekte vazgeçilmezim ya. Sağa da vuruyor çünkü adam. Oradan da sağ vuruş yapan adam çok önemli.
Aynen.
Lan nereye attın Torres ya? Oo. Nice.
Gullit.
Yine güzel bir maç başlangıç. Aferin lan Alaba sana. Harikasın be Alaba.
Sağ, soldan Neymar.
Ve Neymar geliyor. Neymar.
Karşısında Messi.
Faul. Yok mu? Faul var bu sefer ya. Allah Allah. Oo baba <laughs> sen ne güzel yaptın ha.
Ben şey yaptım ya. Kalex.
Ben yayında yaptım.
Aynen.
Hmm. Ben hatırlıyorum onu PlayStation birde onu sen çok güzel yapardın ya.
Ben de bu ara
Kaleciyi yaptın.
ee, bu bir ara burada da bayağı yapıyorum ya. Maçlarda bakma Kalex'e.
Ben orada Matthäus'la falan ne güzel yapmıştın hatırlıyor musun?
Ee,
Messi geldi arkadaş gele gele.
Of, çok güzel.
Messi.
Uğraşmayacaksın işte çift vuruş falan böyle tam net. Güzel yap.
Evet canım, burada aa, baksana.
On numaraydı yani.
Messi.
Engelleyemedim bile.
Kaçırdık Messi'yi, gol attık. Hiçbir şey yok.
Abi ya var ya sanki burada.
Carlos. Ah be Karl Heinz, kaçıyorsun zannettim.
Bir Messi'yle de bir atar anam ki bu netti ya.
Şimdi Messi. Aa. Attı dedim ha. Dur izleyek. Ben vallahi ortaya geldi dedim direkt gol yani.
Çok netti abi ya.
Çok şurada baksana.
Bir de tam yeri artık oraya işte işte.
Aa, evet.
Neyse.
Tam döndürememiş mi acaba Messi?
Güzel şu. Aynen.
Kylian indirir misin?
Varan var abi orada lütfen.
Şunu alın ya.
Lütfen orada Messi var ya.
Beckenbauer orta faul verdi.
Aha faul. Faul var orada.
Şimdi senin orada ne yapacağını çok iyi biliyorum.
Ne?
Bir dur. Messi'yi seçmedin. Yo, yapmadın dediğimi. Sağ olasın.
Bak.
Ah! Messi. Of, yine Messi. Yok.
Bak çok
Çok bastın, evet, çok üstten git.
hmm,
Rummenigge neredesin sen ya? Ha, sana dikeyim de.
Messi.
Kylian indiremiyor bazen. Seni de indiremedin. Aha, aldık mı? Aldık. Verdik mi? Verdik. Beckham'ı gördük mü?
Oo, güzel vurur o. Tersten dış plası çok güzel vuruyor ama görünce şey yapma.
Evet.
Ters ayak diye düşünme.
Yok, direkt vuruyorum da. Hatta valla gol bile olur dedim buna kesin. Önümü de açtıydım.
Evet, gözündeki geçse kadar netti yani.
Evet. Beckham. Neymar.
Of, bu sefer R iki ile lan Neymar'la çok zevkli ya. <laughs> Bu şerefsiz çok güzel alan bırakıyor e, şeyi çift vuruşu.
Neymar.
Diğerlerinden çok daha farklı ya. Diğerleri çok zor sokuluyor böyle.
Tabii canım.
Ya Messi dahil yani.
Torres kaçırdı. Alırız.
Hadi be. Neyse Neymar'la.
Campbell.
Sen kimsin? Gerrard. Yok ya Neymar'la. Lan be sen de tam <laughs> biliyorsun onu yapacağımı.
Hı.
<laughs> Adam ona göre güzel seçim. Ver şunu artık ya. Rummenigge. Ah kırmızı.
Orta sahada yaptım ya. Vermemesi lazım yani. Ver.
Çok kastıyor ama abi.
He, kastı de orada zannetmiyorum. Nadir verir ya. Bazen veriyor ama.
Hmm,
Bazen hakem sinirleniyor bana ya.
lan ya. Geçen gün buradan sana selam gönderdim, aldın mı?
Aldım aldım he. Gördüm onu. <laughs> Öyle atıyorsun rakibe.
Aynen.
Kylian alırsın be. İlk yarı yemeyelim de.
Yapma Messi.
Hatta hatta iki.
Bırak. Ya.
Hadi. Lan oğlum.
Usta.
Hiçbir şey yok. Kylian Mbappe.
Aha atamadı vallahi.
Ana. Ben de buna direkt gol dedim.
Hmm, net bir kaleyi bulamamış çok ya.
Ben bak topu sana bırakıyorum, maçları yeniyorum ya. Vallahi sen pas yap abi.
Ya lan ne kadar çok oynamışım topla ben ya.
He.
Böyle oynamam ben normalde.
Biliyorum ya, hep ben dikkat ederdim. Hep benim ya elli yedi kırk üç olurdu.
Değil mi?
Bak sen öne geçince demek ki topla oynamak çok iyi değilmiş.
Doğru.
Topu bırakıp kontra yapacağım bundan sonra ya. Ha bak.
En güzeli. Topla çok oynamamak lazım. Ben oynuyorum da. Torres bir sürpriz yap bize ya. Biz ne yapacağım? Sürpriz yaparım. <laughs> Sürpriz yapar mısın diyor. Yaparım diyor. Ne yaparsın diyor. Sürpriz yaparım.
<laughs>
<laughs> Şey böyle doğal bir adam.
Hadi bak, bak yine Allah'ım aldığımız topu veriyoruz ya. Vallahi.
Of lan güzel vurdun Ronaldo. Sen de bu şutlarını isterim. Vay sen de güzel çalıyorsun da bayağı.
Şey Yasin şerefsiz çok güzel çalım yapıyor var ya. Of, fenaydı baba, çok güzel.
Bu gol yani harbiden bak baştan izleyelim bu golü.
On numara. Pası ben veremiyorum ya. O pası nasıl?
Bak paşa bak. O ilk.
R iki ile mi veriyordun? R iki O mu?
Bunu mu?
Şu R iki O muydu? Burada neye bastın mesela?
Yo, bunu normal L, L bir ile verdim. Aşırtmayla.
L bir üçgen.
Evet, normalle verdim bunu.
Çok az bastın o zaman.
Ha az bak tabii canım, o yakın mesafe, çok basarsan uzağa atar. Onu ayarlama, bazen ayarlayamıyorum ben de. Hani kaleci alıyor işte. Bazen de böyle net pas oluyor. iki sıfırı bulduk. Bu maçı üç dört yapacağız ya. Ya Messi ver şunu ya.
<laughs>
Kil alırım.
Aa,
Ona değil lan. Ona değil lan.
harika be. Hadi oğlum Neymar.
Allah'tan faul vermedi.
Neymar.
Alırız onu, alırız. Orada kaydığım adam Varan'mış.
Yok be.
Verse kırmızıdan atacak. Aslanım Rummenigge ya.
Neyse abi biz kareyle basalım ki çok çalım olsun. O bugün direkten direkleri kaçtın sen ya. Ama atar mısın?
Bu ne abi ya?
Atarım.
Şu yani kalenin dibinde nasıl bir şutu?
Mal gibi vurdu ya. Çok kötü be.
Yo, bugün çok direkten döndü ya. Şansımız yok o konuda da. Bir
Lan çekil de geçeyim bir Allah. Kimsin sen ya?
Beckham.
Ya izin vermedi abi.
Beckham öyle.
Böyle güçlü mü yapayım ya?
Ya Gullit. Neymar neler yapıyor?
Neymar harika ya. Top sürmesi müthiş paşa. Hiç yani çalım falan değil ha. R iki aman çizgi falan değil. Ben o kadar çıkartmadım ki seni Neuer.
Ne?
Az bir üçgeni azıcık basıyorum hemen. Forvet'e kadar. <laughs>
<laughs> Bu da direkten dönecekti, fark ettin mi?
Evet evet aynen ama iyi vurdu.
Abi. Allah Allah, bu da girsin yani. Daha dümdüz aşırtma yaptım ben.
Aynen. Güzel vurdu.
Dedim ya dört beşi bulacağız dedik ama üç oldu.
Toplu biz oynuyoruz ama rakip yeniyor ya.
Evet onu fark ettim ya. Yo, bundan sonra çok paslaşmayacağım ben ya. Ciddiyim bak. Ne yapıyor? Hep bakıyordum ben topla oynuyordum. Yenilen ben oluyorum.
Evet.
Gerek yok.
Böyle devam abi boş ver. Lan doğru ya. No, Neuer düşüş ya. Onun da
Ee, maçın başında dedin ya.
Baksana gerçi şut çek. Lan beş tane kaleyi bulan şut var. üçü girmiş.
Evet, bir tane kurtarışı var.
Yani
Benim iki tane kurtarmış Kaan. E sen niye Kaan'ı koymuyorsun ki?
ben Kaan'ı niye koymuyorum? Doğru söylüyorsun. En azından bizim maçlarda değil mi? Ben normalde şey ya işte o Neuer'i seviyorum ya.
Yani.
Lan oğlum ne yapıyorsun Allah rızası için ya. Haaland'ın kafayı gördün mü?
Abi gördüm.
Kafa hareketini.
Evet salakçaydı da Haaland nasıl atamadın? Bu maç dört beş dedik ya.
Hmm.
Allah'ım ya. Şunu atam Haaland ne yapıyorsun abi? Dümdüz kenara çevirip bastım ben ya. Hadi Ronaldo hadi. Yeni girdiniz oğlum. Hadi Mato. Şut çekseydin.
Ya ver şu topu ya ver. Ulan şerefsizler. Nasıl pasınız? Allah'ım ya. Adam sözünü tuttu. Dördü attı işte.
<laughs> Dedim ama paşa dört beş olur bu maç dedim. Oyunun gidişinden anlıyorum bazen ya ne olacağını. Genelde böyle daha iyi başlayınca yenemiyormuş insan ya. Harbi diyor. Kesmek yok abi. beş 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 diye bağırıyor tribünler. Yapma be.
Lan git be.
Aslanım Beckenbauer be. Hadi Dybala.
Yok abi senin pas kanallarını kesmem lazım. Üzerine gidince geçiyorsun. Ah. No, Neuer valla delik deşik oldum hacı ya.
Delik deşik oldu da gene bak bakma. Bir iki tane de kurtardı adam daha yeni ya. Karşı karşıya bunu. Ver şunu Haaland. Ah be Carlos, ne yaptın be oğlum? Ah be.
Aferin be.
Ne abi nasıl kaydın anlamadım. Varan bu maçta var ya sen mi düşüşsün? Bu ne abi ya?
Ya.
Erling Haaland gidiyor. Haaland.
Hadi be.
Haaland yaptı. Üçüncü şutu.
Tutarım dedim ya. Haaland topu aldı. Döndürebilecek mi maç acaba?
Bir saniye iş yapabilir mi? <laughs> Üç gol atar mı?
Bitir bitir.
Aa, ya. Yemedik. <laughs>
<laughs> dört bir.
Güzel maç ya.
Güzeldi evet.
Yedekte, yedek dediğimde de yani yine buradan da koyabiliriz istersen. Hani değiştirelim biraz kadroyu demek istiyorum sadece.
He.
Romario'yla ne bileyim Batistuta'yı alırım ben.